Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft macerasını yaşayacağız. Yani demek istediğim şu, bu güzel atım Necmi. Şimdi bununla hemen şöyle maceralara atılacağız. Bakın şimdi. Bak, bak, bak hayvan gibi zıplıyor, bak, bak, bak. Whee! Arkadaşlar bu arada bu normalde iki blok zıplayamıyor. Ama şu alttaki gördüğünüz X P yeri var ya, orayı eğer fullleyebilirsek, bak şu sarılara ulaşırsanız çok iyi zıplıyor. Mesela iki bloktan çıkamıyoruz ya atla. Ama eğer onu fullersek çıkabiliyoruz. Ben az önce denedim, oldu. Arkadaşlar bu arada ben şu an game moddayım. Envanterim boş. İsterseniz hemen şey yapıyorum. Hobidik. Hemen G Space Survival Enter. Arkadaşlar şu anda Survival'dayım. İşte örümcek, bebek zombi, bebe zombi. Bebe zombi ne yapıyorsun?
Her şey çok güzeldi. Her zamanki gibi. Özlemişim. Ben de özlemişim. Görüşelim. Mutlaka. Ararım.
Lan Necmi'ye saldırmıyorlar. Oha, iskelet haini. Happy innazı. Arkadaşlar uçuyoruz. Lan. Allah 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 Allah. Bakın. Bakın bakın nasıl gelmiyorlar. Gelmiyorlar iyi ki. Bakayım. Gelmiyorlar gelmiyorlar. Uçalım. Arkadaşlar. Korkuyorum. Şaka yaptım, korkmuyorum. Enter. Niye? Hemen hemen çabuk olmam lazım. Çabuk. At kaçmadı. Necmi, Necmi nereye gidiyorsun Necmi? Oha. Ok atabiliyorum. Kendimi vuramıyorum ama. Pu. Pu. Pu.
Pu. Pu. Yaşasın. Mas. Bakın şimdi. Ya Allah! Attım ha. Gel, çekilin yoldan geliyor kaptan tut. Geliyorum. Deh gıdıdık gıdıdık gıdıdık. Deh deh. Deh Necmim benim. Deh Necmim benim. Ya Allah. Bakalım sandıkta ne var? Hu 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 cakmak var. Maymunum ben. Ne yapıyorsun? Şunun üstüne mi gelmeye çalışıyorsun sen? Ya. Maymun ya. Maymun ya. Olmuyor. Lan canı azalıyormuş. Canım benim, senin canın mı azalıyor? Senin canın azalmasın. Uy. Video çekiyorum.
İyi aferin.
Video hanım. Düştüm buraya. Creeper kardeş.
Ay, şu ekmekleri kaldırayım.
Pu.
Şunu götüreyim mi? Gel aşkım.
Video çekiyorum video. Sıkıntı oldu da bir şey yok.
Ne sıkıntısı oldu?
<laughs> Barut attım. Anam Creeper'lar. Ne yapıyorsunuz siz? Fotoğraf mı çekiniyorsunuz? Yan yana dizilmişsiniz. Yes. İkisini de öldürdüm. Bir dakika. Hızlı hızlı hızlı. Şunu alacağım. Niye diye sorarsanız.
Niye?
Bak şimdi.
Niye diye sorayım.
Uçuyoruz. Vay Necmi, şunlara bak Necmi. Atımın ismi Necmi. Koşun. Ya bunlar ne güzel parlıyor. Ben de bu sulardan istiyorum ama Minecraft'ta yok. Niye yok?
Niye? Minecraft.
Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar ben bir şey yapmıştım ya. Nerede o? Bir tane ada vardı. Orada yapmıştım. Necmi düşmedin değil mi? Az önce ben şu, şu geldiğimiz adaya giderken Necmi düşmüş, ısırmış. Bir şey yapmış. İşte düşmüş. Ne? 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 Necmi düştü. Ben size ne dedim?
Ne dedin?
Necmi düştü. Necmi neredesin Necmi?
Oy bunlar ne böyle? Of ayağıma battı.
Ha?
Necmi seni seviyorum.
Necmi kim be?
Atımın ismi. Neredesin Necmi? Necmi niye düşüyorsun ya?
Koca at nasıl kayboldu?
Böyle iple şey yapıyordum. İple bunu uçuruyordum, böyle düştü.
Ne oldu?
Necmi, Necmi.
Paralar ne iş var bu paraların yerde?
Ay o değil de arabalar insan ay şey yapıyor, ayağına batıyor.
Ya neredesin Necmi? Necmi gelmezsen yine atacağım.
Kendi kendine mi konuşuyorsun sen? Ben de telefondasın zannediyorum Ateş.
Video çekiyorum, video.
Aa pardon, özür dilerim.
Neyse. Arkadaşlar ben çok güzel bir şey yapmıştım. Nerede o? Ya bulamıyorum.
Çiko ne yapıyorsun lan?
Yıkık portal gücü. Geliyorum. Nyam. <laughs> Bot. Bot. Bir saniye, bu düşündüğüm bot mu? Umarım odur. Ah be, değilmiş. Suyu buz yapan bot san. Şu an oyunun en güçlü setini yapacağım. Evet işte bu. Bakın. Hop. Hop. Ben niye tutuyorum?
Çok zaman.
Nerede bu? Arkadaşlar ben çok uğraştım. Kanlı Herobrine'le Herobrine'in karışımını yaptım. En başta ikisi aynı vücuda sahip olduğu için bilemeyebilirsiniz. Ama bir gözü beyaz, bir gözü kırmızı oldu. Nerede bu? En kılıç yapmıştım da en son kılıcını kırmıştım. Ama yarısı duruyor kılıcın.
Nerede?